25 Şubat Perşembe 2.20'den merhaba. İktisatçı Mustafa Sönmez yeni bir mecradan İrfan Uçar'a konuştu. Sönmez eritilen döviz rezervlerinin yerine swap adı altında borç konulduğunu belirterek Erdoğan'ın açıkladığı rezervlerin üstü kazıldığında 45 milyar dolar borç çıktığını kaydetti. Sönmez iki soru da yöneltti. 128 milyar dolar dövizi kime, hangi tarihte ve hangi kurdan satıldı? Kamu bankalarından kim, hangi tarihte ve hangi kurdan döviz satın aldı? 15 Temmuz darbe girişiminin ardından FETÖ üyeliği suçlamasıyla meslekten ihraç edilen Anayasa Mahkemesi eski başkan vekili Alparslan Altan'ın cezası Yargıtay'da onaylandı. Altan'a 11 yıl 3 ay hapis cezası verilmişti. CHP İstanbul Milletvekili Mehmet Bekaroğlu pandemi sürecinde işçilerin işten çıkarılmasında sıkça kullanılan ve kamuoyunda Kod 29 olarak bilinen İş Kanunu'nun 25. maddesinin yasadan çıkarılmasını talep etti. CHP Ankara Milletvekili Ali Haydar Hakverdi ise Kod 29 gerekçesi ile haksız yere işten çıkarılanların araştırılarak mağduriyetlerinin giderilmesi için meclis araştırması istedi. Ankara'da Aleyna Çakır'ı bayıltma görüntülerinin yayınlanması üzerine Ümitcan Uygun hakkında açılan dava 17. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Sanık Uygun Segvis'te duruşmaya katılırken müdahil avukatlar davanın konut dokunulmazlığının ihlal davası olmadığını, kasten öldürme davası olduğunu söyledi. Çakır'ın anne ve babası yeni bir mecra mikrofonlarına adalete güvendiklerini belirterek cinayeti işleyenler ve koruyanlar inşallah cezasını bulur, içeride çürür dedi. Duruşma 28 Mayıs'a ertelendi. Yaşadığı cinsel istismar sonrası intihara sürüklenen İpek Er'in faili uzman çavuş Musa Orhan, nitelikli cinsel saldırı suçundan yargılandığı davanın ikinci duruşması Siirt 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. HDP, İHD, ÖHD ve baroların müdahil olduğu davada gazeteciler adliyeye alınmadı. Ankara'dan Segvis'te duruşmaya katılan Musa Orhan susarak İpek Er'in ölümüne ilişkin konuşmadı. Duruşma 1 Haziran tarihine ertelendi. İyi günler.